Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için çok muhteşem, güzel bir dizi Kızılcık Şerbeti'nin dün akşam yayınlanan bölümünün kamera arkası görüntülerini getirdim. Evet arkadaşlar, birbirinden rengarenk muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. En çok merak konusu olan Nursema ve İlhami'nin otelde organize edilen nişan töreninden olan görüntülerdi. Dün akşamını damgasını vuran Kızılcık Şerbeti'nin kamera arkası görüntüleri biliyorsunuz çok eğlenceli ve muhteşem görüntülerle yadda kalıyor. Evet, en çok merak edilen konu Kızılcık Şerbeti'nde Firaz'ı ya Nursema İlhami'ni mi seçecek? Tabii ki dizimizden anlamış oluyoruz ki yeni bölümde biz Nursema ile Firaz'ın bir arada gele, bir araya geleceğini görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, daha bir mühim haber. Doğan'ın bu mutluluğu nereye kadar olacak ve sonsuz bir aile tablosu görebilecek miyiz? Tabii ki diziden de konular ve tüyolar geliyor ki aslında o evi Fatih kredi, yani banka üzerinden işletmeci oldukları biliyoruz zaten. Bankadan yeteri kadar ve artıklamasıyla para götürüp evi aldığı için evi geri alacaklar. Ve bu da Doğan'ın hayal kırıklığına sebep olacak. Yeni bölümümüzle ve yeni görüntülerimizle yeniden birlikte olacağız. Muhteşem kamera arkası görüntülerim var. Sıla Türkoğlu'nun dün akşam muhteşem röportajı oldu biliyorsunuz. Küçüklük e, e, dizilerden olan oyuncular aşkından konuştu. Daha çok hangi, hangi oyuncunu beğeniyor ve bugüne kadar izliyor e, ve yeni aşkıyla olan tartışmalarından e, e, konuştu. Ve bu gibi tarz haberlerle ilgili videom var. Takipte kalın.